Ben yoruldum hocam, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın derslerine. Sınavım sözlümden düşen düşene. Bu tembel öğrencine gözdağı verme.

Ben yoruldum hocam gelme üstüme Diz çöktüm dünyanın derslerine Sınavın sözlümden düşen düşene Bu tembel öğrencine göz verme Ben yoruldum hocam gelme üstüme Diz çöktüm dünyanın sınavım sözlüğümden düşen düşene bu tembel öğrencine göz dağı verme. Ben pişmanım hocam sorguya çekme. Dilersen sağ kar etmez dilime. Notlarım düşüktü dokunur karneme. Şu sözlü notumu düşürme hocam Ben pişmanım hocam, sorguya çekme Dilersen sıfır ver, kar etmez değil mi? Notlarım düşüktür, dokunur karneme. Şu sözlü notumu düşürme hocam